Herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün oldukça sağlam bir lider düğümü göstermek istiyorum. Bu bizim liderimiz. Bu da makineden gelen ipimiz. Ee, ilk önce arkadaşlar liderimizi şu şekilde ikiye katladık. Şöyle ikiye katladık. Katladıktan sonra şurada bir çember yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle bir çember oluşturduk. Makineden gelen ipimizi bu çemberin içerisinden geçirdik. Daha sonra biraz uzattım. İpi elimi şu şekilde dayıyorum. Başlıyorum sarmaya arkadaşlar. Üstten alta doğru on iki tur saracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu şekilde on iki tur sardık. Şimdi bunun tam tersine ipin bittiği yerden elimi şu şekilde sıkıştırıyorum ipi. Bu sefer üstten alta doğru altı tur saracağız arkadaşlar. Her bir örgünün arasını doldurmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha sonrasında makineden gelen ipimizi şu çemberin arasından geçiriyoruz. Geçirdikten sonra ipi sıkıca tutuyoruz. Lideri de sıkıca tutuyoruz. Başlıyoruz çekmeye arkadaşlar. Tabi biraz ıslatmamız gerekiyor. Hemen ıslatayım şöyle. Islattıktan sonra lider daha iyi oturacaktır. Misinenin yanmasını engelleyecektir. Evet, çekiyorum arkadaşlar. Sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde sıkıştırmayı bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere harika bir, e, oldukça da sağlam bir düğüm. Şimdiye kadar bu düğümün e, hiç koptuğunu görmedim. Sürekli kendim de avlarda bu düğümü kullanıyorum. Şimdi fazlalıkları keseceğiz. İp makinenin halkasından kolay geçebiliyor. Biraz e, hafif şey yapabiliriz. Dibinden kesmeyebiliriz şu şekilde. Ama lider sert olduğu için Halkalara takılıyor. O yüzden lideri kesebildiğimiz kadar en e, dibinden kesmemiz gerekecek. Şu şekilde aldım. Makasımı da aldım. Mümkün olduğunca şu şekilde dipten kestim arkadaşlar. Bu da son halimiz. Bu e, fazlalık olan ip çok önemli değil. Halkalardan geçiyor ama lider takıldığı için dibinden kesmemiz gerekiyor. Evet, düğümümüz bu şekilde. Herkese tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana katkı olmak amacıyla e, videoyu beğenir veya yorumlarınız varsa yorum yapıp kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Saygılarımla.